Ayoub El Kaabi Fenerbahçe'ye imzayı atıyor. En-Nesyri harekâtı. Mourinho'dan beş isme onay, üç isme ret. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, golcü transferinde mutlu sona ulaşmak üzere. Fas basınında yer alan habere göre, sarı lacivertli takım, Olympiakos ile sözleşmesi sona eren Ayoub El Kaabi'yi kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Haberde golcü oyuncunun pazartesi günü Türkiye'ye gelerek Fenerbahçe ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacağı öne sürüldü. Tecrübeli golcünün Fenerbahçe'de yıllık iki milyon euro kazanacağı ve bir milyon euro da imza parası alacağı yazıldı. Ayoub El Kaabi, Türkiye'de daha önce Hatayspor forması da giymişti. Olympiakos formasıyla geçtiğimiz sezon elli maça çıkan otuz bir yaşındaki El Kaabi, otuz üç gol ve üç asistlik performans sergiledi. En-Nesyri harekâtı. Jose Mourinho önderliğinde gelecek sezon hazırlıklarına başlayan Fenerbahçe, transfer çalışmaları için somut adımlar atmaya başladı. Sarı lacivertliler Faslı forvet için Sevilla'ya teklifini gönderdiği iddia edildi. Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco, Youssef En-Nesyri transferi için Sevilla ile resmi görüşmelere başladı. Golcü forvetin İspanyol ekip ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında sona erecek. Bununla birlikte, Youssef En-Nesyri'nin Jose Mourinho'nun santrafor listesinin başında bulunduğu belirtildi. Bütün şartları zorlayacak olan sarı lacivertli yönetim, transferi kısa süre içinde bitirmeyi hedefliyor. yirmi yedi yaşındaki Faslı golcü, Sevilla formasını geçen sezon kırk bir kez giydi ve yirmi gol, üç asistlik performans sergiledi. Mourinho'dan beş isme onay, üç isme ret. Fenerbahçe, yirmi dört Haziran'da başladığı Topuk Yaylası'ndaki sezonun ilk kampını cumartesi günü Perolul Ploieşti maçıyla tamamlayıp İstanbul'a dönmüştü. Teknik direktör Jose Mourinho da bu süre içinde oyuncuları yakından tanıma ve gözlemleme şansı buldu. Portekizli çalıştırıcı, idmanlardaki ve maçtaki performanslar sonrasında bazı isimlere tam not verirken bazılarının ise üzerini çizdi. Jose'nin kaptan Edin Dzeko'nun yanı sıra Fred, Oosterwolde, Miha Zajc ve Cengiz Ünder'den çok memnun kaldığı öğrenildi. Sezonun ilk etabının ardından yönetime bir rapor sunan Mourinho'nun bu beş ismin takımda tutulmasını istediği belirtildi. altmış bir yaşındaki teknik adam, Rade Krunic, Serdar Aziz ve Luan Peres'ten memnun kalmadı. Üç isim hakkındaki son kararını Avusturya'daki ikinci sezon kampında verecek. Fenerbahçe, sezonun ikinci kampı için yarın Avusturya'ya gidecek. Sarı lacivertliler, on üç Temmuz'a kadar çalışmalarını burada sürdürecek. Avusturya'da üç hazırlık maçı oynanacak. Program şöyle: altı Temmuz Cumartesi, Fenerbahçe Admira Wacker, on Temmuz Çarşamba, Fenerbahçe Hajduk Split, on üç Temmuz Cumartesi, Fenerbahçe Strasbourg.